Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Uzun süredir YouTube'a video gelmiyordu biliyorum. Normalde yayınlardan kırpıp kırpıp YouTube'a atıyordum. Fakat tabii yayınlara uzun bir ara verdim. Şimdi arada tek tük açıyorum ama geçtiğimiz yayın, evet, gelen arkadaş birazcık moral bozucu oldu. O nedenle. Ya da neyse, bunu almayacağım ya. Kendim başa çıkmayı düşünüyorum. Bu nedenle de geçtiğimiz <coughs> affedersiniz. Geçtiğimiz yayında katil oynayamadım. Ayın 23'ünden 23'üne biliyorsunuz ki ranklar sıfırlanıyor. <coughs> Ranklar çok daha ötelenmeden böyle birkaç el katil oynamak istedim. Onu oynarken de kaydını alayım dedim çünkü görevlerim var. Daily görevim var. Raid ile ilgili. Görünmezlikten çıkınca 4 kez Survivor'a vurma görevim var. Aynı zamanda yeni Archive'a görev gelmiş. 5 kez hook'a asmam gerekiyor Survivor'ı. Bakalım nasıl olacak. Bir tane oynamaya çalıştım fakat oyun bug'a girdi. Dilerim bu sefer bug'a girmez. Çok uzun süredir bu oyunu oynamıyorum çünkü. Yani yaklaşık Temmuz ayından beri katil oynamıyorum. Üzdü. Az önceki oyun çok üzdü. Yani umarım kalıcı bir problem değildir benim katil <laughs> ayarlarımda. Ve normalde Fener'i hiç sevmem. Ama tolere etmeye çalışacağım Fener'i. Hazır şu an sabrım varken biraz. Bir tane Fener için perk almak istemiyorum. Aldığım perkleri söyleyeyim. Thanatophobia aldım. Jeneratör yapımını yavaşlatmak için. Brutal Straight aldım. Nurse's Calling aldım. Ve bir de Barbecue aldım. Barbecue puan kazandırsın diye aldım aynı zamanda. Bakalım. Rank 20 oynadığım için ve buradakiler eğer rankları düşükse çok çok üzerlerine gitmek istemiyorum. Görev yapmak istiyorum zaten çoğunlukla. Ama bazen oyunun seyri öyle farklı bir yere ilerliyor ki görev yapmayı bırakıp adam öldürmek zorunda kalıyorsunuz. Çok zorluyorlar çünkü çok triggerlıyorlar. Çünkü artık Dead by Daylight'ta Survivor oynadığınız zaman gerçekten takım olarak oynamanız gerekiyor. Sağlıklı oynayabilmek için, dengeli oynayabilmek için. Başından beri bu oyun her zaman dengesiz olduğunu söyledim bu oyunun. Şartları kesinlikle eşit değil. Çoğu katil oynayan insan Survivor'ların çok güçlü olduğunu vesaire, hele işte beraber girdiklerinde çok daha işbirliğiyle zor bir ekip haline geldiğini söylüyor. Kim ne söylerse söylesin her katilin sahip olduğu özel görevler ve hızı, şusu busu kesinlikle Survivor'lardan çok daha üstün. O yüzden mümkün mertebe umarım sağlıklı, eşit bir oyun olur. Gerçi elde fener var, çok sağlıklı olacağını düşünmüyorum ama en azından bug olmasın. Asylum! Dünyanın en büyük maplerinden bir tanesi. Hadi bakalım. Bug olmasın, ne olur bug olmasın.
<clears throat> Bug yok. Yani inşallah. Ben kırarım Kate'i. Uf, bunu vurmaması gerekiyordu. Bunu gerçekten vurmaması gerekiyordu. Bunu havadan yedi yani. İyi, bug'la değiliz. Güzel. Hemen barbekü and chill'imizden bakıyoruz. Neredeler? Neredeler? Hiçbir yerde değiller. Uuu. Hızlı bir açış. Onu orada yapmayın. Onu orada yapmayın. Arkadaşlar niye 3 kişi aynı yerin altında, hook'un altında şey yapıyorsunuz? Hoş değil. 2 Survivor'a astık. 2 kişiyi vurduk. Şimdi buralarda... Evet, seni buldum. 3 vurduk. 4 tane kaldı. Sen... Oh. Ne yapıyorsun? Sen ne kadar laglısın. Adamı niye almadınız diyecektim tam. Merhaba. Ah, vuramadım. Oo, güzel. Nereye gitti? Merhaba. Annyeonghaseyo. No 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 no. O öyle tutulmaz baby Tom. Hepiniz niye buradasınız?
Aa, ne yapıyorsunuz? Seni az önce mi astım ben ya? Neyse ikinci kez asıyorum. Biraz oynamasına izin verelim ondan sonra. <clears throat> Görüyorsunuz ne kadar adil bir katilim. Kaç survivor asmışım? Az. Sanırım görevi tamamladık. Onu atmayacağım. Kate'e gideceğim. Çünkü Claudette'i alsın istiyorum. Kate'in buralarda olduğunu biliyorum. Kate. O Kate de almaya gidiyor. Neyse alsınlar bari. Aa öldü. Kim öldü? Galiba Claudette öldü. Claudette mi ölmüş? Claudette ölmüş. Ben şeyi öldürmek istiyorum. Yani öldürmek değil de düşürmek istiyorum. Ses duydum sanki. Adını da unuttum. Nia'nın erkek arkadaşı kimdi? Merhaba. Merhaba. Haydi seninle bir yolculuğa çıkalım tatlışko. Biraz ağırsın Kate. Bak seni girişe asıyorum. Aa oyunu bırakmış. Ah merhaba.
Wow, güzel. Hiç mind game falan da yapmıyor ha. Bak bu adam güzel oynuyor. Sevdim senin oyun tarzını. Ay atı insan sandım. Nereye gitti acaba? Buldum. Bu sefer düştün ama. Aa! Nasıl? Ne? Bir daha. En son onu yapmaya çalışan öldü. No. Buraya asamıyoruz. Niye hooklar çıkmıyor mu tekrardan? Kate'e gidelim. Wow. Aa yapamadım. Ah noobluğum. Ah noob taraflarım acıdı. Kısa lunge attım. Kate'i öldürme. Sen öleceksin ama yok sana gitmeyeceğim ya. Kate. Kate. Goodbye. Öbürünü de iki kez asmıştım ama Kate'i daha önceden astığım için önce onu öldürmem gerekti. No! Sen ne yapıyorsun ya? Ayrıca niye arkadaşını satıyorsun? Üzgünüm. Aa, ölmemiş ki. Uuu. Nurses Calling'in yararları. Kanca hala çıkmamış. Burada ısıtacak yer var mı bilmiyorum. Var. Woohoo!
Adil bir oyun değildi ama en azından ben adil oynadığımı düşünüyorum. Adil oyun değildi çünkü çok iyi bir tanesi hariç diğerleri çok iyi oynamıyordu. Claudette fener tutmakla uğraşıyordu. Yani sadece adamın, çocuğun adını unuttum ya. Garip bir çocuk var. Freddy ile gelen. O güzel oynadı. O da sonlara doğru sattı mı öbürünü, ne yaptı bilmiyorum. Pip aldık, hoş değil. Bu hangisi? Mesela. Bak. Görüyor musun? Bırakanı, Rage Quit atanı görüyor musunuz? Elinde mor fener var. Zor arkadaşlar ya. We will make it varmış. Aslında arkadaşça da bir arkadaşmış. Yani bilemedim. Böyle benim perkler şu birazcık buff görünüyor ama görevim vardı. Görevim vardı. Neyse, umarım keyif almışsınızdır. <laughs> Bugün birazcık birkaç tane katil oynayacağım. Ara ara atarım diye düşünüyorum kanala. Çünkü yayın içerisinde çok zamanımız olmuyor. Yayın içerisinde ekipçe oynadığımız için ve artık 2 saat oynadığım için yayınlarda. Eskiden 4 saat oynayınca bol bol zamanımız oluyordu. Bunlar böyle sırayla gelir. Umarım siz de keyif alırsınız izlemekten. Biliyorsunuz katilde ben çok iyi değilim. O yüzden rankımın bu kadar düşük olması benim için çok avantaj. Çünkü toksik katil değilim. Yani insanı kamplayan, eden, sinir bozan bir katil değilim. Huzurlu huzurlu oynamayı seviyorum. Kimi zaman göndermeyi de seviyorum. Hatta çoğu zaman öldürmeyi sevmiyorum. Ama oyun bu, yapacak bir şey yok ve bazı görevlerimiz var. Evet efendim, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Lütfen maskelerinizi takmayı unutmayın. Lütfen kalabalık alanlara girmeyin ve lütfen sağlığınıza, beslenmenize, uykunuza ve huzurunuza dikkat edin. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.